Gözlerimin içine bak. Can Bonomo'yu vazgeçirmeye çalıştığın, seni çok yoran bir alışkanlığı var mı?
Burada senin gözlerinin içine mi bakmam lazım?
Hayır, şart değil. Şart değil, mahvoluruz.
Bakıyorum zaten.
Aynen.
Yani alışkanlığı diyemem ama evet çok yoran bir tarafı var. <laughs> Ya Can'da şöyle yani ADHD var yani dikkat bozukluğu var.
<laughs> Alışkanlığı yok ama yoran tarafı var diyor. Hı hı.
Bilmiyorum yani dikkat bozukluğu olan biriyle yaşayan vardır belki aramızda şey yani zor bir şey. Yani senin de kendine eğitmen gerekiyor. Bu anlamda hani çünkü en başlarda çok şahsi algılıyorsun falan.
Hmm.
Ya dinlemiyor musun falan gibi şeyler yapıyorsun. Hatta bilsen de o kadar fazla karşılaştığın için hani tolere de edemiyor olabiliyorsun yani. Çünkü hani yarım saat işte bir şey anlatıyorsun falan. Hı, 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 hı. Ne? Diyor mesela sonunda. Nereden hani neresi? Hani sıkıntı ne? Çünkü bir saattir konuşuyorum. Nereden almalıyım falan gibi şeyler olabiliyor.
Bir anda gaza gelip yaptıktan sonra seni çok pişman eden bir şey oldu mu hiç?
No, yani şu
O ne?
dövmem.
Dövme ha.
Yani dövme insanı değilim ben. Zaten hani 30 yaşındayım. Hiçbir dövmem yok. Çocuğum oldu diye ne bu görmemişlik yani. Can yani bu fikirle geldi. Aa çok romantik. Şöyle ro ve rom. O da böyle M yapacak falan.
Ha?
Ve çok sıkılıyorum. İstemiyorum yani. Tamam çocuğumu çok seviyorum <laughs> ama
Tabii canım. Yani onunla bir ilgisi yok.
bunu söylerken de utanıyorum yani. Çocuğumun ismi ama sevmiyorum artık.
<laughs> Anladım ama evet. Yani ben de mesela...
Neyse belki pıt diye gidebilecek de bir şey. O yüzden hani bir tık süre verdim yani.
Evet. Aynen. Can evde şarkı yazarken orası olmadı sanki ya. Şöyle olsa daha mı iyi dediğin oluyor mu?
Can sağ olsun hani böyle bir şeyi yaptığı zaman hemen getirip bana dinletir. Evet böyle bazen bazı şarkılarda nadir de olsa hissediyorum onun da içine sinmeyen yerleri.
Hı hı.
Sadece ben de sesli dile getirmiş oluyorum aslında bir tık.
Anladım.
Evet.
Evet. İnsanın ihtiyacı oluyor ama öyle şeylere, değil mi?
Evet. Aynen.
Peki o sana yapıyor mu? Mesela bir tekst okurken hissi, değil mi?
Tabii tabii. Evet, evet. Evet.
Zaten. Oğlana isim düşünürken direkt reddettiğin isimler oldu mu?
Roman ismi biz sevgililiğimizin çok başında belliydi. Yani evet biz bir gün böyle hani çocuğumuz olursa ismi Roman olsun.
Aa.
Çünkü kız da olsa erkek de olsa Roman olacaktı falan.
Hı hı.
Ve ben yani Can söyledi bunu ve ben de sanki çocukluğumdan beri istiyormuşum gibi öyle evet Roman falan diye atladığım için hiç öyle bir şeyimiz olmadı.
Hiç düşünmediniz bile.
İkinci belki bir gün olursa onda çok zorlanabiliriz.
Ha, ona düşünmedik diye.
Evet.
Anladım. Tanınmak istemediğin bir ortamda Ezgi'ymiş gibi davrandığın oldu mu?
Çok sıkıcıyım abi.
Olmadı.
Ben bu program için çok sıkıcıyım.
Hayır, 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 hiç sıkıcı değilsin.
Olmadı. Anlatabileceğim bir anım yok. Çok özür dilerim.
Ezgi delirme.
<laughs>
Bakar mısın? <laughs> Meğer abi kardeşi yollamış zaten.
Evet.
Bir şeyde biz Oscar gecesinde beraberdik. İşte hepimize ödüller verildi falan. Gecede çok eğlendik. Oscar'ı sabaha kadar seyrettik. İşte Chris Rock tokatlandı, bir şeyler bir şeyler.
Uf, evet.
Çok acayipti gerçekten. Sonra sabah uyandık ve kahvaltı yaptık. İşte erken ayrılacaklar var. İşte Öykü ile Can da Roman'la beraber parktalarmış diye bir kahvaltıda söylendi. Ben de toparlandım, aşağı indim. Lobide bir işim vardı, onu hallettim. Tekrar yukarı çıkacağım. Baktım Öykü asansörde şey de var, Roman'ın arabasıyla beraber. Onun yanına tam yaklaşıyordum böyle falan diye. Dedi ki ben o değilim Ezgi'ciğim. O kadar tatlı dedi ki aa ben bebeğe uzandım, bebek de yok. <laughs> Çok acayipti ya. Sonra asansöre bindik. Nasıl iyiyiz?
Ezgi'nin böyle videoları var biliyorsun. Ben o değilim, ben o değilim, ben o değilim, ben o değilim diye millet kesip paylaşmış falan. Çünkü hani magazin takılıyor peşinde falan ve sürekli ben o değilim diyor.
Evet. Ay bir de yani işin tuhaf yanı hani o akşam giydiğin kıyafet muhteşemdi. Ezgi'nin tasarımı zaten hani o kadar şey paralize oldum ki diyemedim de ne kadar güzel olmuş diye.
Evet. Şöyle çok şeyimiz oluyor. Ezgi gibi davranmıyorum tabii ki uzun soluklu.
Hı hı.
Ama artık yılların getirdiği alışkanlıkla mesela çok kalabalık bir yerde biri bana el sallıyor böyle falan gibi. Çok yani çok yüksek.
Evet.
O orada hani onu çok bozmak istemediğim için falan gibi şeyler yapıyorum. Buluşuyoruz. Öpüyorum da ayıp olmasın diye. Ben Ezgi değilim ama olsun falan gibi haller yaşıyorum.
<laughs>
<laughs>
Bu kadar zarif olunmaz ama abi.
Ve bir şey söyleyeceğim yani ben bunu Ezgi'den daha çok yaşıyor olabilirim.
Aa.
Tabii Ezgi yani bir tık daha sosyal bir insan olduğu için benden birçok ortamda Ezgi'yi benden daha çok tanıyor arkadaş çevremiz işte ya da akranlarımız diyeyim.
Anladım.
Genelde ben yaşıyorum yani. <laughs>
O kadar inanılmaz ki. Bir arkadaş olarak en iyi yaptığın şey ne? Dert dinlemek, yedirmek, içirmek falan gibi.
Dert dinlemek olabilir evet. Yani iyi bir dinleyiciyim herhalde.
Hmm. Yani herhalde değildir artık canım, biliyorsun.
Evet, evet.
Galatasaray maçları sırasında herkese tuhaf gelen ama senin totemin olan bir davranış var mı?
Ya çok üzülerek sezon başladığında böyle birkaç maç izleyip aralarda izleyemediğimde eğer kazandıysak o sezon yani çok çok üzülerek izlemiyordum maçları.
Oh.
Ama şu an bitirdiler be futbolu da. <laughs> Son 3-4 senedir böyle bir tadım tuzum yok İbrahim. Sorma bana. Galatasaray deme.
Kaybettiğin zamanlarda yaptığın en çirkef hareket ne?
Ya ben oyun konusunda tam bir hırslı küçük şeytanım. Gerçekten öyle.
Senin sıkıcı olman mümkün değil Öykü.
Gerçekten. <laughs> Ezgi de öyle.
<laughs> Evet.
Aşırı evet yani oyun kazanmak için oynanır arkadaşlar.
Ha.
Yani eğlenmek için birkaç sefer oynarsınız yani.
Evet.
Çok saçma öteki türlü. <laughs>
Anladım abi. <laughs> Peki <laughs> en çirkef yaptığım şey şu diyebileceğim bir şey var mı?
Bazen dörtlü oyunlar oynanıyor işte böyle kollarla işte arkadaşlarımızla oynuyoruz.
Aha.
Ezgi ve ben takımız falan vesaire. Orada sesimiz biraz yükseliyor olabilir. <laughs> Çünkü bir süre sonra şöyle şeyler oluyor. Tamam abi ya falan deyip giden arkadaşlar. Ya, tamam yeter ya falan deyip gidiyorlar.
Normalde hayatta katlanamadığın bir çocuk davranışını Roma'nın doğumundan sonra aşırı sempatik bulmaya başladın mı?
Şu anda çok temkinliyim çocukları yargılama konusunda.
Her konuda. O kadar haklısın ki.
<laughs> Çünkü böyle ne görüyorsam falan içime atıp böyle yok yok falan yapıyorum yani. Çok şeker, çok şeker falan gibi şeyler yapıyorum hepsine.
<laughs> O kadar haklısın ki.
<laughs> Çünkü başıma gelebilir her an yani.
Evet, ben de çok korkardım vallahi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.